Bir ihtimal daha var. Kod adı Korona. Neredeyse 1.5 milyar Çinlinin yıllardan beri her gün ama her gün tükettiği yiyeceklerden dolayı dünyaya bir virüsün musallat olmasının 2020 yılına denk gelmesi. Güzel senaryo kötü oyunculuk dedikleri bu olsa gerek. Hem de Armagedoncuların dercal çağırma ayinlerinin kesintisiz bir ritüele dönüştüğü ve kendini özgür sanan ezici çoğunluğun bir avuç zalim karşısında en çok ezildiği bu günlerde. Aslında kölelik sistemi hiçbir zaman bitmedi. Sadece kölelere toprak ve ev verildi, fakat akan her alın teri yasa ve kanunların ardında saklanan modern köle tüccarları olan tefeci sistem için aktı, akıyor ve ne yazık ki akacak. Dünyada en çok döviz rezervine sahip ülkeler hangileri? 2018 verilerine göre. 1. Çin 3,2 trilyon dolar. 2. Japonya 1,2 trilyon dolar. 3. İsviçre 785,7 milyar dolar. 4. Suudi Arabistan 486,6 milyar dolar. 5. Hong Kong 437,5 milyar dolar. Liste böyle gider ama ilk 10'un içinde ne ABD ne de Avrupa vardır. Peki ya 2019 yılı verilerine göre ülkelerin altın rezervleri? ABD 8133,5 ton. Almanya 3366,8 ton. IMF 2814,0 ton. İtalya 2451,8 ton. Fransa 2436,0 ton. Ülkemizde ise 2019 verilerine göre 412,5 ton altın ve 88,4 milyar dolar var. Biliyorsunuz bir de blockchain gerçeği var. Yani başta para olmak üzere kripto korumalı veri toplama ve koruma. Şeffaf, ulaşılabilir, taşınabilir ve düzenli sanal arşivler. Yani bürokrasiyi az geriye indirgeyen bir sanal dünya zemini. Bitcoin türünde onlarca kripto paranın da ana yurdu. Şöyle düşünün, dünyayı yönetenler bizi, modern köleleri, derme çatma hapishanelerden alıp yüksek güvenlikli hapishanelere naklediyor. Buna kimse direnmesin diye de narkoz veriliyor. Bu narkozun kod adı korona. Teknolojinin nimetlerinden faydalanmak akıllıcadır. Paraya temas yok, notere para vermek yok, çok yakında okula bile gerek kalmayacak. Hayatın her alanında sanal bir karşılık bulmak mümkün. Ha Luna Park'a gidip pamuk şeker yemişsin, ha çıtır cipsleri üstüne döktüğünden habersiz PUBG oynamışsın. Sanal konserler, sanal konferanslar, düğünler, ibadetler, sevgililer, aşklar. Kim her sabah check-up yaptırmak istemez ki, hem de kendi evinde hastaneye bile gitmeden. Yapay zekalı bir doktor tarafından, hatta adını kendi koyduğun bir doktor. Her şeyi, aklına gelen her şeyi internete bağlı herhangi bir cihazdan gerçekleştirmek kulağa hoş geliyor. Yeni bir dünya, yeni alışkanlıklar, kanunlar. Fakat sistem en baştan hep aynı. Sömürü düzeni hep aynı. Koronaya dönersek dedim ya, narkoz. Dolar ve diğer tüm para birimleri ebediyen tedavülden kalkıyor. Blockchain tabanlı sanal kripto paraların hacklenme ihtimaline binaen altın zirveye çıkıyor. Ne kadar imkansız görünse de bir ihtimal, her zaman ihtimaldir. Doların sahibi doları sahiplenmeyecek, tedavülden kalkan dolar ve diğer paralar ülke merkez bankalarında birer kağıt parçası olacak, yani ABD dolar cinsinden kripto para çıkardığında eski dolarları getirenlere yeni paradan vermeyecek.
Dünyayı durma noktasına getiren budur. Korona narkozu tüm dünyayı operasyona hazır hale getirmiştir. Dünya ameliyat ediliyor. Sağlıkçılara minnettarız ve yaptığım benzetme için kendilerinden özür diliyorum. Kangren olan yerden Çin'den başlayacaklar. Onlara göre bu kadar fazla modern köleye gerek yok. Dünya nüfus planlamasına gidiyor. Daha az insan daha çok kontrol, bu da özelde korona genelde blockchain üzerinde pekala mümkün. Dedim ya, yıllardır 1.5 milyar insan aynı mutfak kültüründen besleniyor. 1.5 milyar insan 3 öğün. Hadi 500 milyon olsun, tek öğün olsun. Yıllardır kaç hayvan tüketildi, neden 2020? Çin ile ABD arasındaki ekonomi savaşında ABD altın vuruş yapmış olamaz mı? Çin'i savunuyor değilim. Gelin görün ki Çin ihracatı durdu. Çin'i bir aşiret olarak düşünün, nüfus bazında ülkemiz onun yanında çekirdek aile kalır. Koronalı günlerde bir aşireti mi doyurmak, beslemek, kontrol etmek kolay gelir yoksa bir çekirdek aileyi mi? Peki ya Çin çok mu masum? O da kendisine doğrultulan silahı tüm dünyaya doğrultmuştur. İntikamını sessiz kalarak almaya çalışıp hastalığın yayılmasına göz yummuştur. Yapay zeka devrinde doğal virüs kapmak mümkün. Kimse bunu inkar edemez fakat doğal bir virüs olsaydı emin olun değil ilk çıktığı ülkeden, şehirden, ilk görüldüğü hastaneden bile çıkmazdı. Karantina o anda başlardı. Fakat demek ki Çin FETÖ'sü Çin'deki sağlık alanını felç etmiştir. Bizdeki FETÖ'nün yargıyı felç ettiği gibi. Korona narkozu bize gösterdi ki ülkeleri fethetmenin formatı sebep ve sonuçları ile beraber zaman zaman olduğu gibi tekrar değişmiştir. Ajan veya casus nedir? Gizli bilgi hırsızları ve saha eylemcileridir. Gizli bilgiyi çalıp merkeze iletirler. Merkez bu bilgileri 380 derece analiz edip sahaya operasyon emri verir. Dijital virüs ajanları da bu mantıkla çalışır. Peki bu öğreti nereden gelmiştir? Tabii ki canlı virüslerden, kuşa bakıp uçak, ata bakıp araba, solucana bakıp tren, balığa bakıp denizaltı ya da gemi yapan insanoğlu virüsleri öğrendikleri andan itibaren gizli servisleri kurmaya ve günümüz istihbarat ve operasyon nizamını oluşturmaya başlamıştır. Sonrasında dijital ortama da bu şekilde yerleşmiştir.